Merhabalar arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere sizinle biz ne yapacağız? Toca Boca Mini'deyiz. Artık sizinle böyle videolarımız gelecek. Mesela bir ışığımızı söndürelim. Bu televizyon yansın. Durdu. Televizyonları kapatayım. Ya da açayım ya. Açılmadı o biri. Noodle falandan sohbet ediyorlar. Evet, burada da kedi var. Sakinleştirici video. Bugün sizinle alışveriş falan yapmak istiyorum. İlk önce çıkalım. Hepimiz çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Arkadaşlar böyle videom gelsin mi? Ben çok seviyorum Toca Life Mini'ni. Şimdi yükledim. Yani 10 dakika falan değil. 1 saat uğraştım yani. Karakterleri birisi Lale, birisi Esmer, birisi de benim arkadaşlar. Şimdi gece olmasın bence. Sabah. Böyle arkadaşlar. Şimdi gidelim market falan. Market yok mu? Ha. Ben istiyorum şura. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ben bilmiyorum bunu yani, siz bana yorumlar açık olursa yazarsınız. Bu nasıl bir oyun, nasıl şeyler yapmak diye başka. Öyle, ben bilmiyorum ondan. Bizimkiler gelsin bir. Bizimkiler nerede? Bizimkiler genç ve güzel. Çok şirin. Bizim karakterlerimiz nerede? Biz gelmemiş miyiz? Tamam, bir bakalım. Moral bozmayalım. Ha, bizimkiler geldi. Şimdi girdik içeriye. Bağlayalım kapını. Girdik şimdi arkadaşlar. Evet. Buradan çıkmalıyız. <laughs> 2 saat çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle videom gelsin mi? Like atıp kanala abone olmalısınız. Başka bir şey yapmamalısınız. Sizden tek bir ricam var. O da kanalıma abone olup like atmanız. Şimdi arkadaşlar nasıl?
Arkadaşlar kedi vardı. Kediyle oynadım yani. Şimdi arkadaşlar diyorum. Mesela biz burada ne yapmıyoruz? Biz buraya girdik de ne yapacağız? Boşu boşuna mı girdik? Çıkalım. Ha. Burada mesela ben istiyorum. Ha. Biz gidelim burada. Fungur fungur. Ben de geleyim ya. Bu benim bu arada. Bu arkadaşlar benim. Bu ablamın. Bu da Lale'nin. Biz buradan çıkmamız gerekiyor. Ama çıkamıyoruz. Çıkalım ya. Biz nereye gittik? O tarafa gidilmiyormuş. Yani ben bu tarafa gideyim be. Ben eve gitmek istiyorum. Kapımızı açalım arkadaşlar. Evde fungur fungur oynayalım. <laughs> Eve gitmemiz lazım bizim arkadaşlar. Acil şekilde eve. Yani arkadaşlar. Burada kedi gitti mi? Bakayım ben bir. Ha, gitmiş. Kedim. Canım kedim ya. İnsan yapmak istiyorum. Bir tane insanım var. Üç tane insanım var ya. Benim evimde başka insan yok ya. Bak üç tane. Bu ben. Yok, bu ben. Bu Lale. Bu da ablam arkadaşlar. Burada sadece tanıtma yapıyorum. Bu böyle oynayacağım. Bu biliyorsunuz ki güzel olmadı. Ben bilmiyorum, sizinle öğreniyorum. Hala eve gidelim. Mesela eve. Aa, olmadı. Heh. Arkadaşlar buzdolabımızı bağladık. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben istiyorum kızlarımız makyaj yapacak. Makyaj yapacaklar. Ben makyaj yapmayayım ya bunlara. Aa. Ben istiyorum oyun oynayayım. Bu oyun oynayacak televizyonunda. Oturdu. Otur ya. Bu yatıyor. Aa, oturmuyor mu? Ha, tamam. Bununla birlikte gelsin oynasın burada. Ya da burada.
Oynadı. Biraz onun tuvaleti geldi. Bunun. Gitti tuvalete. Ellerini yusun şimdi. Duş almamıştı bugün, duş alsın. Yok. Kıyafet falan nasıl alacağım ben? Bilmiyorum. Ha. Ay ne ya? 2 saattir. Ben çok istiyorum. Ben çok istiyorum gidip nasılsa bir şey almak. Sinirliyim. Neyse. Biraz artık sinirli olmayalım. Gidelim başka yerlere bir şeyler almaya. Herkes çatlasın. Bizim bütün insanları getireceğiz yani arkadaşlar. Biliyorsunuz neden yani? Bir tane bununla gidelim. Kimse AirPod'u var burada. Ya. Neyse. Şimdi geldik. Heh. Ne yapalım? Kendi adamlarımız nerede? Ay ya ben yani kötü yerlere girdim. Ya ya. En sevmediğim yer. Arkadaşlar yine gideceğim, bir şeyler olacak. Sina. Sina arkadaşlar. Başlasın. Gelmek istiyorsan da gel.
Geliyorum.
Evet, video çekeceğiz.
Ne videosu çekiyorsun?
Ne bileyim ya, bir şeyler. De Toca Life Mini'de. Aa, ben bağlıyorum, yine açılıyor ya kapı. Ha. Şimdi geliyoruz yeniden arkadaşlar.
Şimdi bunun adı ne?
Toca Life Mini.
Evet.
Ben istiyorum. Market falan var mı burada? Girmek market falan gidelim ya. Ben markete istiyorum.
Aslında biliyor musun bunun adı ne?
Ne?
Toca Boca.
Hmm.
Burada yazmış. Biz bir markete gidelim. Bence kıyafet almaya falan gitmek istiyorum. Aa, burada bize hediyeler var. Hediyeleri alacağız.
Evet.
Hediyelerini biliyor musun?
Evet. Bende de bir sürü hediyeler var.
Toca Life sende vardı mı? Babamda.
Var ama donuyordu. Onun için pozdum. Artık canlı yayın çekeceğim.
Canlı yayın mı?
Ay canlı yayın yok işte. Artık Toca Boca videolar çekmeyeceğim.
Bizimkiler. Aa, bizimkiler geldi de.
Biliyor musun niye?
Bu ablamınki. Bu benim. Güzel miyim?
Çok güzelsin.
Bu da Lale'ninki.
Ben neredeyim?
Sen de mi? Aa, seni unuttuk ya. He, bu da sende. Aa, bu değildin, bu değildin.
Bu niye oluyorum ben?
Bekle, ha sen buydun.
Ya niye en çirkini ben oluyorum ya?
Burada bir sürü insan var. Seçebilirsin. Hangisi?
Hayır bak ben buradaki düzenlemek istiyorum. Ama ben bir kendimi düzenleyeyim.
Ama olmuyor ya. Bir tane insan düzeltmek olmuyor. Buradan istiyorsan birini seçebilirsin. Ben erkek olsaydım, yani ben senin yerinde olsaydım bunu
Tamam ver o zaman seçeyim.
seçiyorum. Tamam. Burada 50 milyon tane insan var arkadaşlar.
50 milyon tane çüş.
Ya. Şükür kapımı.
Çüş oha.
Ne?
Alabilir misin şunları yavrum?
Bence bu.
Ben bu oluyorum.
Aa, o mu?
Evet.
O çok güzel değil mi?
Evet.
Benim de hoşuma gitti. Evet. Senin yaşına göre uygulamışlar biraz boyun.
Tamam hadi o zaman hediyelere gidelim.
Evet, hediyeler bakalım.
Hayır hediye bu.
Ha, hediyeler.
Bunlar işte böyle basıyorsun onları aşko. Görüyor musun ne kadar? Hala da var. Oh!
Hala var. Alın bunları.
Oh!
Aa, o kadar
Bitti bitti.
çok ya hediye.
Ne kadar? <laughs>
Allah'ım, ben bu kadar hediye nasıl açayım?
Evine yerleştireceksin.
Allah. Ay benim evim küçük ya. Nasıl?
<laughs> Hayvanları bence çöpe at.
Aa, bunları nasıl açıyorlardı?
Ver.
Arkadaşlar ben bilmiyorum.
Donmuş. Gelsin.
Donmuş telefon.
Ha, bunlar sana lazım olacak. Bunda hayvanı ne yapacaksın? İğrenç hayvan, çöpe at hayvanları. Dur bir sen bir dursana bir. Hayvanları çöpe atın. Bir tane.
Hayır hayır, çöpe atmayalım.
Hayır hayvan hayvan.
Biz bununla eve gideceğiz. Hayvan değil ya, hediye.
Ha, açınca hayvanları görürsün ama niye açılmıyor hayvan onu diyorum. Sence niye açılmıyor hayvanlar? Hayvanlar.
Biz evimize gideceğiz. Yani eve gidelim. Ben eve gitmek istiyorum. Hediyelerimizle beraber eve gidip açacağız. Dun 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 dun.
Yavrum hediyelerimizi artık oradan gidip açamayacağız. Oradan almamız gerekiyor hediyeleri.
7 dakikamız oldu.
Ne?
Çok video. Bu video çok gidecek.
Gerçekten çok gitti. Ha, eşyaları düzenleye kadar bitir.
7 dakikamız olmadı. Yok. Evimize gidelim ilk önce. Evde açılıyor bence.
Hileyle bunu güzel yapabilirsin.
Hı.
Taze şeyler geliyor.
Evimize girdik. Dın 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 dın. Sen geleceksin bence eve.
Popçu popçu popçu.
<laughs> Popçu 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 popçu. Starbucks yeni görüyor musun orada?
Ne?
Poşet ne? Starbucks. Hiç gitmiyor.
Açıldı.
Hı.
Mavi mavi yakmışsın evi.
Eve gidelim.
Evin her yerini.
Aa, ben ilk önce ben. Aa, sen.
Ben
Paketle geldin. Sen, ben, ben, sen.
niye pakette geliyorum?
<laughs>
<laughs> Paket taşıyıcı. Aha, köpek maması.
Ay.
<laughs> Köpeğim var.
Ben gideyim neden almıyorum onu ya? Ben orada iki tane şey var. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.